Hı.
Aleyküm selam.
Evet değerli izleyicilerimiz, şu an Fas Şafşafandayız. Mavilerin şehrinde. Gördüğünüz gibi her yer mavi renge boyanmış. Ağaçların saksıları bile mavi renkli. Burada insanlar yaşıyorlar. 1471 yılında kurulmuş bu şehir. Kapıları görüyorsunuz. Kapılar Endülüs İslam mimarisi. Yani buradaki kapıyı tokmakla çalıyorsunuz. Ama bizden farkı var. Burada Türk kültüründe iki tane vardı. Birisi ince, biri kalın. İnceyle vurduğu zaman kadın geldi. Kalınla vurduğu zaman erkek geldi anlamı çıkıyor. Ama bunlarda tek kapı var. Tek kapı tokmağı var. Şehrin mavilere boyanmış olması biraz da akrep mavi rengi sevmiyormuş. Buralarda akrep yazın sıcaklarda akrep basıyormuş. Ondan dolayı olduğu söylendi. Fakat bu daha sonra mavilerin şehrine dönmüş ve buraya çok ayrı güzel bir hava katmış.
Ne bu güzel mi ya?
Evet. Gördüğünüz gibi Oğuz Bey yorulmuş gibi yardımcı olsun.
Tamamen seni bekliyorum. Valla seni bekliyorduk ya.
Bu bir bahane gibi geldi bana.
Olsun.
Evet. Sevgicim görüyorsun. Her taraf masmavi.
Canlı. Bak, kapı çok güzel.
Gel, kapı çok güzel. Gel.
Masmavi.
Burayı da anlatalım. Burada şu andaki Kral 6. Muhammed ve sülalesinin Hazreti Fatıma'nın soyundan geldiği, Seyit olduğunu söylüyor. Tabii bir bence aslı gerçeği yok ama meşrutiyet kazanmak için yapılan. Bu da Hazreti Fatıma'ya hürmeten Hazreti Fatıma'nın eli. Aslında bunu Şii İsmaililer 5. İmamdan sonrasını kabul etmediği için böyle onlar da kullanıyor. Şiilerde kutsal, burası Şii değil. Maliki isimli mezhebinden ama burada da Kralın Fatih soyundan geldiği iddiasından dolayı bir saygı hürmet var Hazreti Fatıma'ya. Evet, fotoğraf çekileceğimiz yeri bulduk.
Evet.
Karşıda.
Nasıl?
Şura.
Yok yok oraya değil ya.
Ora.
Çekiniz.
Ora bak şimdi gidince görürüz.
Allah Allah. Yok hoca imkansız ya.
Bence oraydı.
Dikkat et hoca, hoca dikkat et.
Hı?
Az daha bak.
Neye basıyordun?
Arkanda şey kalıyor.
Sevgicim şu şey Şafşavan gördüğünüz gibi Akdeniz ikliminde incir ağacı. Araplar tin diyor. Kalemiz orada. Evet sevgicim gel.
Gidiyor mu peki?
Yok, dediğim yer bura değil ama bunun gibiydi. Bulamamışız. Evet, şu şeyi görüyorsunuz. Buralarda kale içi aslında burası. Bu gördüğünüz kalenin duvarı olduğu için buralar hep restore edilmiş. Tarihi şehir burası. Arapçada Medine şehir demek. Bunlar da Medina diyorlar. Medina şehir merkezi anlamında. Ama bizdeki Eskişehir'e, Eskişehir İngilizce Old City, burada da Medina. Sadece Azerbaycan'da farklılık gördüm. Azerbaycanlar içeri şehir diyorlar Old City'ye. Gördüğünüz gibi muhteşem bir manzara. Her yer mavi. Mavinin tonları. Evet, insanların nankör olduğu yerde kedi seven bir kardeşimiz.
Ha, pislik.
Evet. Oğuz, dur. Dur şuradan fotoğrafını çeksin. Çeksene fotoğrafını. Çek, çek kediyi severek çek.
Sen sürme devam edelim yani.
Hasta olmuş abi.
Evet. Şurada ne varmış ya? Bura kale dışı.
Kalenin dışı.
Sevgi gelsene. Ha, burası kalenin dışı. Ha, buradan çıkılıyor.
Burası son nokta herhalde.
Manzarayı görüyorsunuz.
Oğlum ben hiç girmedim lan böyle ya.
Aslında burası tamam bir Akdeniz iklimi.
Ha, kedilerle güzel çıktı burada baksana.
Evet. Burası kalenin dışı. Evet, çok güzel bir şehir. Şurada ne yazıyormuş? Burada. Burası türbe. Sidi El Havat türbesiymiş. Bunlarda da demek ki türbe kültürü var. Mozele Sidi El Havat yazıyor. El Havat türbesi. Demek ki burada mübarek birisi yaşıyormuş.
Bu şeymiş yok abi. Yargıç Sidi Muhammed Ben Abdullah Elhavi bir şey
Yani şey işte. Şeyh yani mübarek bir zat diye şey yapıyorlar. Şey kadılık falan yapmış herhalde.
Sufi ve şey figürüymüş. Halkın bir figürü burada ölmüş.
Kadılık falan yapmış herhalde.
1748'de.
Ha.
Hı hı. Şu
Önceden hakim ve savcılar kadı olduğu için din alimleri.
Aa, kadı, evet kadı diyebiliriz ona. Hakim savcı demek yerine kadı daha mantıklı.
Tamam işte daha sonra onlar din alim olduğu için şeyh diyorlar. Türbe yapmışlar orada.
Evet.
Her yerde kediler var. En son kedileri şeyde Kotor'da görmüştük böyle kedileri. Burada da bayağı bir kedi var.
Gördüğünüz gibi sokaklar muhteşem. Fas'ın en güzel yerlerinden birisi Şafşavan.
Şafşafan ne demek hocam?
Şafşavan o rehber söylüyordu, valla ben de bilmiyorum onu.
Ya.
Senin bu arada girme.
Sallasam şimdi ayıp olur.
Evet. <laughs> Senin direkt girmen lazım.
Sallayayım mı? Tam salak demek falan filan demiş.
Ben de söyleyeceğim diye bekliyorum.
Bak şu sokak da güzelmiş. Bak arada kırmızı var.
Gelmiş.
Ha bak burası mesela altılı şey. Yani bu şey değil mi?
Aa Yahudi.
Ne oluyor bu?
Altı yıldız. Evet, evet.
Evet bu.
Burada daha önce Yahudiler Yahudi mahallesiymiş. Daha sonra Müslümanlar gelmiş. Burada Yahudi Davut yıldızını görüyorsunuz. Ama La ilahe illallah Muhammeden Resulullah yazıyor yukarıda. Sonradan bu eklenmiş belli.
Hmm.
Yani buradaki Yahudi mahallesindeki Yahudiler İsrail'e göç edince buraya tekrar Müslümanlar yerleşmişler. Onlar da şimdi Gazze'deki Müslümanları, Filistinli kardeşlerimizi katlediyorlar. Bak burada
Şurası ne?
Bursa.
da el şeyi var. Farklı bir şey yapmış.
Motif mi?
Farklı bir motif yapmış.
Şeyler çok güzel ya. Her yerde ya.
Hmm.
Hazreti Fatıma'nın eli şeklinde.
Türkiye'de bir şey yok ya. Sadece camiler de var da.
Evet. Hakikaten.
Evet, buradan karşıdaki kaleyi görüyor. Portekizler zamanında yapılmış. Portekizlerin işgal dönemi. Burası devamlı el değiştirmiş. Müslümanlarla İspanyollar ve Portekizler arasındaki mücadelelerde. Hatta meşhur Akdeniz'i Türk Gölü haline getiren Barbaros kardeşlerden en önemlisi Oruç Reis. Oruç Reis bu topraklarda Riyazan şehrinde Fas'ta şehit oluyor. Abisi İshak Reis ise Cezayir'de şehit olacak. Onların da buralarda mücadeleleri var. İşte o Riyazan'daki kalede İspanyolların baskınıyla şehit oluyor Oruç Reis. Yani buralar devamlı kültürel olarak el değiştirmiş. Yani bir Emevler, daha sonra İspanyolların eline geçmiş. Daha sonra bir dönem korsanlar tarafından Türk korsanları ve Osmanlılar ve yine İspanyollar, sonra buradaki yerel Berberi halk derken devamlı el değiştiren bir yer. Çünkü Fas çok stratejik bir noktada, bir ucu Atlas Okyanusu'na bakıyor, bir ucu Akdeniz'e bakıyor, tam köşede. Yani belki Türkiye kadar önemli bir stratejik noktada yer alıyor. Evet, anlatacaklarım bu kadar. Teşekkürler. Şükran cezilen.